Sen mi geldin? Hoş geldin. Tavuk mu yiyeceksin? Gel tavuk yiyelim seninle. <laughs> Tipini yerim senin. Şeker gel. Gel mama. Mama mı istiyorsun sen? Sen mamaya mı geldin? Kokuya mı geldin sen? Hı? Şimdi bir tane daha gelecek. Oğlum nerede o? Turuncu olan. Turuncu nerede bu turuncu? Yok mu turuncu? Küstün mü? Küsme küsme. Şimdi ben bakayım.
Sen de mi açsın? Ha? Misafirliğe mi geldin? Gel. Buyur. Açalım mı? Açayım bunu. Ha? Sen tavuk mu yiyeceksin? Ha? Annesi tavuk ver. Hani ötekisi? Turuncu nerede?
Tarçın yok mu tarçın? Tarçın nerede tarçın? Tarçın niye bıraktın? Hani senin tarçın? He? Kızım tarçının nerede? Nereye bıraktın tarçını?
Kız acıkmış kediler. Hı? Ne oldu, gidiyor musun? Küstün.
Vermeyeceğinize göre dedi ben gideyim artık.
Ay bak.
<laughs> Vereyim mi? Sıcak ama.
Ha?
Gel gel buradan gel. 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 Al. Al. Gel. Al. Gel. Niye gelmiyorsun? Ha, gelmek istemiyor. Tamam hadi bay bay o zaman.